Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım, sayın basın mensupları. Ülkede emekçinin yararına hiçbir şey olmasın ama büyük şirketlerin vergi borçları ödensin. Bunu yapan devlet diyor ki gençsiniz çalışın. Özel sektör diyor ki yaşlısınız çalışmayın. kırk yaşında, kırk sekiz yaşında emeklilik olur mu diyenlere sesleniyorum. Biriniz bir iş yerinde çalışmaya başlayın. Çalıştığınız yerdeki patronunuz size desin ki on sene boyunca çalış, terfi alacaksın, maaş alacaksın. Maaşın artacak, bu senin hakkın. Senden önce işe giren herkes de böyle oldu desin. altı yıl çalıştıktan sonra şirket zarar ediyor. Senin terfi sürecin on beş yıl sonra olacak desin. Ben buna evet diyecek kimseyi de tanımıyorum. Siz kaç tane altmış yaşında motokurye gördünüz? Garsonların, hosteslerin, ağır işçilerin, madencilerin kaç tanesi elli beş yaşında? İş bulamayan insanlara ne yapacağız peki? Evlerinde oturtup gökyüzünden paranın gelmesini mi bekleyecek bu insanlar? Bunun bir çözümü var mı? Önce bunu sormamız lazım. Belirli bir yaştan sonra mentali geçtim. Fiziksel olarak yapılamayacak bir sürü iş var. Bu meslekteki insanlar işe girerken senin belirlediğin parayı, senin belirlediğin süreçte çalışmaya devam etmiş, gününü doldurmuş, emekli olmayı bekliyor. Şimdi ne olacak bu insanlara? Onları bırak, onlar emekli olsa bile ikinci bir işte zaten çalışmak zorunda. İnsanca yaşamak için zaten çift maaşa ihtiyaçları var bu insanların. Gençler bile işsiz. on milyona yakın işsiz gencimiz var. Nerede istihdam, nerede adalet, nerede sosyal hukuk devleti? Biliyorum bu sorunun çözümü bende değil. Beni dinleyen sizlerde de değil bunun çözümü. Bildiğim bir şey varsa o da birlikten her daim kuvvetli olmasıdır. Nasıl ki seçim zamanı sandıklara bir oy bir oydur deyip vatandaşlık görevini yapıyorsanız, hak aradığımızda da aynı duyarlılıkta olmamız gerekiyor. E Y T için ödenecek para, ona buna, vakıflara, derneklere hiç edilen paranın yanında sadece çerez parası. Biz hakkımızı almazsak bu paralar nereye gidecek? Onu da Allah biliyor. Bu sizlerle ilk buluşmam. Son buluşmamız da olmayacak. Haklı davanızda sizlerin de yanında yürüyen bir kardeşimizin daha olduğunu lütfen unutmayın.